Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte en küçük evimizi skibidi tuvalete karşı korumaya çalışacağız. Bakın arkamızda kameradan var, o bize yardım edecek. Neredeler? Yerlerini söyleyin zombi baba. Ana tam karşımızdalar, görüyorsunuz. Ana onların sığınağı orası. Biz ise bu gördüğünüz katman kayasının üzerine en küçük evimizi inşa edeceğiz. Kamera adam, sen dört gözünü aç. Eğer skibidi tuvaletler gelmeye kalkarsa bize haber et, olur mu? Merak etme zombi baba, o iş bende. Sandığı aç baba, malzemeleri alalım. Pekala, işte görüyorsunuz malzemeleri burada. Bunlar bizim küçülme eşyalarımız. Gördüğünüz gibi çok küçük oldum. Neredesin baba, göremiyorum seni. Oğlum aşağıdayım, ana bak. Oo, vay canına, çok küçüksün. Ana sen de çok büyüksün. Sen de küçülsene, kullan bakalım. Ben de küçülüyorum o zaman, o beli. Ana sen küçüktün, iyice küçük oldun oğlum. Dikkat et ana, ezmesinler seni. Arkadaşlar o halde hemen malzemelerimizi alalım. Görüyorsunuz bunlar zaten tam bize göre. Hemen küçüldük. Oğlum şimdi beni iyi dinle. Bu evimiz en küçük olacağı için teker teker koy, tamam mı? Anlaşıldı, ben bunları nereye koyayım? Oğlum onlara sen az öteye koy. Ana oraya mı koyacaksın? İyi, buraya koyacağım, olmadı mı? Oğlum zaten ev küçücük. Vallahi bunun burada olması işte koyabilirsin. Ben de şuraları arkadaşlar şöyle dolduracağım. En küçük evimiz elmastan olacak. Vallahi iki katlı yapmayı düşünüyorum. Burası evimizin girişi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi girişimiz hazır. Ana pencereleri yapacağım. Oğlum ne yapıyorsun ana, o ne be? Baba trafik bariyeri koydum, nasıl oldu? Oğlum trafik bariyeri yerine daha güvenlik şeyler koysa, ne bileyim tel bariyer, daha başka bir şeyler koy. Doğru ya, onu nasıl unuttum ben? Evet, arkalara öyle koy. Zombi baba, hiçbir skibidi tuvalet görünmüyor. Güzel, daha vaktimiz var demek ki. Şuna bakın arkadaşlar. Ana bir de içlerinde kocaman bir tane tuvalet var, gördünüz mü? Acele et baba, onlara bakacağına en küçük evi tamamla. Tamam be. Skibidi tuvaletler hazır olun. Savaş çok yakında, hissedebiliyorum.
Patron, karşıdaki zombiler en küçük evi inşa ediyorlar.
Hemen gidin gereğini yapın. Emredersiniz.
Gelin buraya.
Aa!
Baba şuraya bak, skibidi tuvaletler geldi. Kamera adam hepsini yok et. Aferin sana.
Siz kim oluyorsunuz ha?
Mahvedeceğim seni. Aa! Bunlar nereden geldi böyle? Anlamadım ki. Kamera adam tam olarak burada kal, anladın mı?
Anlaşıldı zombi baba.
Şu evi bitireyim, seni zaten küçültüp evin içine koyacağız. Sen artık evin içine girenlere dalarsın. Ama şu evi bitirmeliyiz arkadaşlar. Baksanıza skibidi tuvalette saldırmaya başladı şimdiden. Arkadaşlar evimizin şeması hazır. Gördüğünüz gibi aha da evimiz burası. Şimdi ikinci katımızı şöyle belirleyelim. Şöyle olacak. Patron kusura bakma, çok güçlülerdi. <laughs> Elimizden hiçbir şey gelmedi. <laughs>
Kes zırlamayı. Ah, o küçük evi tamamlarlarsa onlara asla ulaşamayız. Yürüyün şimdi, tekrar deneyin.
Arkadaşlar baksanıza, en küçük evimizi nasıl koruma altına aldım ama beni göremiyorsunuz değil mi? Çok küçüğüm ben. Zaten çok az bir şey kaldı. Babam evi tamamlasın, güvenlik aşaması bitti bile.
Uzaklardan gelen skibidi tuvalet dalgası var.
Neredeler?
Tam karşıda.
Kamera adamı bize verin, o bizim. Ne oluyor be, o sesler ne? Baba dışarıda savaş var. Savaş mı? Ne savaşı ana? Dur da ekmek almaya gideyim. Ne ekmeği baba, görmüyor musun? Kamera adamımızı bırakın çabuk. Bize verin kamera adamı.
Asla, ben zombileri korumak için buradayım. Al sana.
Aa! Kaçın, kralı çağırın. Kaçmalarına izin verme kamera adam, işte böyle bir tane kaldı, haydi. Aa! Aferin sana, kaçırtmadın onu.
Zombi baba, acele edin. Bunlar iyice rahatsız etmeye başladı. Evi tamamla.
Pekala, çok az bir şey kaldı. Dayan kamera adam. Arkadaşlar sizler de şimdi videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Kendimizi koruyabilmemiz için sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Lütfen videoyu beğenin, abone olun, çok uğraşıyoruz. Evet, emeğimizin karşılığını vermeyi unutmayın. Şimdi çatımızı hemen tamamlayalım. Çatımız da hazır. Ana süper oldu. Şimdi arkadaşlar lavımızı aldım. Şöyle kenarları açıyoruz arkadaşlar. Çünkü kenarlarını lavla kapatmak istiyorum. Skibidi tuvaletler en küçük evimize giremesin. Tek tek koyuyoruz. Lavımız hazır. Şimdi camlarımızı koyalım arkadaşlar. Camlarımızı da bitirelim. Acele edelim. Çok az kaldı süremiz.
Camlarımız bitti arkadaşlar. Her şey hazır ama tek bir şey hariç. Baba hepsi bitti işte, daha ne kaldı? Oğlum mayın koymayı unuttuk. Ana mayın döşemem lazım. Mayınlarımızı şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar kenarlara.
Zombi baba acele edin. Çok büyük bir tuvalet ordusu geliyor.
Skibidi tuvaletler saldırmaya hazır olun.
Zombi baba skibidi tuvaletler etrafımızı sardı.
Oğlum sen de aç hemen silahını al. Ana skibidi tuvaletler gelmiş. Hemen şunları al. Hemen şunları şuraya koy. Onlar kim ha? Onlar kim? Bizim kamera adamımız yeter onlara. Kamera adam. O ne be? Aa, etrafımız kaynıyor skibidi tuvaletle. Bu size son uyarımız. Burayı terk edin. Kamera adamı bize verin yoksa en küçük evle sizi de yok ederiz ona göre. Kamera adam hazırlan, saldır onlara.
Anlaşıldı.
Gelin buraya, hepiniz yok edeceğiz. Alın size oğlum büyü. İşte böyle. Ana o ne be, geliyorlar ha. Aa, mayınlar patlıyor. <laughs> Oğlum küçük eve kaç, küçük eve ana küçül.
Hiçbiriniz bir yere kaçamazsınız.
Şu eve yaklaşmam lazım. Aa, çok kalabalıklar, evin içine giremiyorum. Kamera adam neredesin?
Yukarıdayım.
Hey, ana kamera adam yoksa kaçtı mı, görünürde yok.
Buradayım aşağıda.
Oğlum sağ dışı gibi de tuvaletler hala zaten küçük eve de giremiyorum. Ben gireceğim baba, beni koru. Pekala seni koruyorum ama etrafı sarıldı oğlum, çekil oradan işte böyle. Ana ben eve kaçtım işte, evin içindeyim, oh be. O evden çıkın hemen, çık o evden. Baba camları kır. Pekala kır. İşte böyle. Al sana geber. Ay, evimiz yok oldu. Hayır. <laughs> Evimizi yok ettiler. Al sana roket demek, sen bizim küçük evimizi yok edersin ha. Gebereceğiz oğlum seni. Hayır bu olamaz. Skibidi tuvaletlerim yetişin, yardım edin bana. Sen gebereceksin skibidi tuvalet kralı. Buradan kurtuluşun yok.
Zombi baba yardım et bana. Onu öldürmeme çok az kaldı. İşte böyle.
Ha! Helal sana kamera adam. Onları durdurduk. Ana etrafta bir tane bile kalmadı değil mi? Bir dakika şöyle bir bakayım. Bir tane bile kalmamış. Küçük evimiz yok oldu.
Oğlum yapacak bir şey yok. Biz sonuçta hayattayız ya, sen ona bak. Evet arkadaşlar, Skibidi tuvaletleri yendik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.